Aklın Kur'an'ı okuması, buna tefekkür denir. Kur'an-ı Kerim bu hususta onlarca ayeti kerimede bizi düşünmeye davet etmektedir, akletmeye davet etmektedir. Fakat burada bir hususun altını çizmek isterim. Bu tefekkür faaliyeti, bu teemmül faaliyeti, bu tezekkür faaliyeti, bu tedebbür faaliyeti, bunların hepsi Arapça farklı anlamlar içerse de Arap dilinde, Türkçe'de düşünmek, akletmek, fark etmek, şuurunda olmak gibi anlamlarla sadeleştirilebilir. Bunların aslında evvel emirde muhatapları imana davet edilen insanlardır. Lütfen bu hususu, şu söyleyeceklerimi gönüllerimizin ve akıllarımızın en müstesna yerine yazalım. Önemli burası. Allah Azze ve Celle Hazretleri göğe bakın ve gökte uçan kuşun herhangi bir bağı olmaksızın havada nasıl süzüldüğünü görün, düşünün buyurmaktadır. Dağlara bakın, o dağları o şekilde böyle devasa bir halde ayakta tutanın, onların yüceliğini görün ve onları bu şekilde yüce kılanın ne olduğu hakkında düşünün. Kendinize bakın diyor Rabbimiz, düşünün, çevrenize bakın, düşünün. Gezdiğiniz yerlerde, geçtiğiniz yerlerde, hani geçmişten kalan o harabelere bakın, onları düşünün ve iman edin. Yaratıcıyı görün, eserlerinde görün, yaratıcıyı hissedin ve yaratıcıya kulluk edin. Tefekkürün, tedebbürün, akletmenin yani evvel emirde gerçekleşmesi gereken yer Allah'ı bulmak, tanımak ve ona kul olmaktır. Ondan sonrasında ise hani bunu inşallah programlarımızın birinde bir müstakil programı bu ayet grubuna ayıracağız. Amener Resulü olarak bildiğimiz pasajda Rabbimiz ne buyurur? Peygamber ve yanındakiler Allah'tan kendilerine indirilenlere iman ettiler. İşte Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve galu dediler ki semi'na ve eta'na, işittik, itaat ettik. Dikkat buyurun. İşittik, itaat ettik. Yani işittik ve düşünmeye başladık, işittik ve akletmeye başladık, işittik ve mütalaa ettik, işittik ve müzakere ettik, işittik ve değil. Aklettik, işimize gelirse yaptık, gelmezse yapmadık, mütalaa ettik, müzakere ettik, baktık, bu zamanda böyle şey olmaz dedik, vazgeçtik.
Buradaki düşünmeden kasıt bu değil kardeşler. Allah'ın düşünün dediği kendi kudretinin bilinmesi ve bulunması yolundaki düşünme faaliyetidir. Bir kez Allah'ı bulduktan sonra ise müminin yapması gereken Allah'ın hitabına kendisini muhatap kılıp yap dediğini yapmak, yapma dediğini ise yapmamaktır. Kur'ani ifade ile Allah'ın kendisine hayat verecek şeylere kendisini davet ettiğinde o davete icabet etmesidir. Bu program.